Herkese merhabalar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız evet, iyi olmaya çalışıyorum inşallah. Sevgili yaylar, sizler için kahve falı kapatacağım. Aralık ayı bitmek üzere. Evet, biliyorum, sona kaldınız biraz. Ara ara işlerim de oluyor arkadaşlar. Lütfen beni bu konuda kızmayın. Beni de anlayın. Evet, sevgili yaylar, sizleri öpüyorum. Sevgiyle saygılarımı sunuyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi öpüyorum. Evet, kanalıma abone olup bana lütfen desteklerinizi esirgemeyin, yapın. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Sevgili yaylar, beni can kulağıyla dinlerseniz sizlere inşallah bir faydam olacaktır. Evet, içini sizler de görün sevgili yaylar. Görüyorsunuz inşallah. Şöyle çevirelim. Evet sevgili yaylar, maddiyle alakalı bir şeylere kızmışsınız. Toplu bir paranız var ama bu parayla alakalı bir kızgınlık var. Üç tane kısa yolda gidip gelmişsiniz ama bu parayla alakalı çok uğraşmışsınız. Bir türlü bu paranızı alamamışsınız sevgili yaylar. Ama alacaksınız. Çünkü tam hanenizin içine girmek üzere. Bu para elinize geçecek. Bu parayla alakalı bazı yapacağınız işleriniz var, planlarınız var. Bu para aslında çok çok büyük bir miktar olmasa da sizi bir nebze rahatlatacak sevgili yaylar. Bir de kaplumbağanız var. Kaplumbağanız <clears throat> pardon, karın üstü yani sırt üstü yatmış, ayaklarını böyle çırpınıyor. Bu ne demek? Yani taşınmak isteyip de taşınmayan arkadaşlarım ya da erteleyen arkadaşlarım bir müddet taşınma işini askıya alacaksınız. Yani taşınma düşünenler için şu dönemler ertelenmeler olacak. Bir de bu sırt üstü yatıp da ayaklarını böyle oynatan kaplumbağa bir hilakarlık da var parayla alakalı. Yani birine bazı bir miktar para verdiniz, sürekli erteleniyor ya da kısmetinizde bazılarının gözü var ya da bir şeyler düşünüp planlamak, yapmak isterken sanki önünüze birileri geçiyor. Bunu engellemeye çalışıyor.
Kaplumbağa genelde kısmettir arkadaşlar. Fakat dediğim gibi e, her türlü yorumlanabilir. Yani kaplumbağanın nasıl yattığına bağlıdır ya da nasıl durduğuna bağlıdır. O yüzden ayrıntılı bir şekilde size böyle gösteriyorum. Bakın kaplumbağayı görebilir misiniz? Tam şu elimin izah ettiği yerde kaplumbağa. Ayakları yukarıda. Bu ertelenen her şey olabilir maddiyle alakalı. Bir türlü gelmeyen bir kısmetle alakalı olabilir. Evet sevgili yaylar, böyle bir bazılarınız şişmiş patlamak üzere. Yani çok bunalım yaşıyorsunuz. Çok bir sıkıntı içerisindesiniz. Yani her adım attığınız bir işte sıkıntı çıkabiliyor. Ya da bazı arkadaşlarınız, dostlarınız sizi yanlış anlayabiliyor. Patlayacak bir bomba gibisiniz. Çok sıkıntılı geçmiş şu Aralık ayı şu zamana kadar çok sıkıntılı geçmiş. Ama göreceksiniz ki Ocak sonuna doğru ya da Ocak ortalarına doğru yapacağınız işlerle alakalı ya da yapacağınız her neyse kafanızda yolculuk mu düşünüyorsunuz? Bir şey mi almak ya da satmak mı istiyorsunuz? Bir parayla alakalı bir yatırımınız mı var? Bunları tamamen halledeceksiniz. Kendinizi de göreceksiniz zaten sevgili yaylar. Bazılarınızın aşkı çok böyle romantik, heyecanlı geçiyor. Bazılarınızın ise çok durgun geçiyor. Sevgili olanlar ya da arkadaş olanlar. Bir türlü anlaşamıyorsunuz. Yan yana gelip birbirinizi seviyorsunuz ama birbirinizden iki adım uzaklaştığınız zaman sanki birbirinizi unutuyor gibisiniz. Yani ikiniz de birbirinizden sevgi istiyorsunuz. E, bu sevgiyi birbirinize veriyorsunuz aslında ama bazı konuşmalarınızda bir yanlış anlaşılma oluyor sevgili yaylar. Beni sevmiyorsun ya da karşı taraf beni sevmiyorsun. Aslında ikiniz de seviyorsunuz ama ortak bir noktada buluşamıyorsunuz. Bakın burada bir ağız dalaşı oluyor aranızda. Ufak bir tartışma oluyor. Aslında birbirinize de kıyamıyorsunuz. Böyle de bir sevgi var. Evet, bu Aralık ayına çok az kaldı bitimine, yeni yıla az kaldı. Peki yeni yılda nelerle karşılaşacağız ya da ne gibi bir sürprizle karşılaşacağız? Çocuklarından ayrı olan bir bayan varsa çocuklarıyla alakalı güzel bir haber alabilir. Yanında iki tane yavrusu olan bir bayan var. Güzel bir haber alabilir. Bu haber doğrultusunda çok mutlu olabilir.
Ya da çocuklarından ayrı bir baba olabilir. Çocuklarıyla güzel bir vakit geçirecek bu baba veya bir bayan veya bir anne fark etmez. Çünkü bununla alakalı bir telefon var. Telefon haberinden sonra yanında iki tane yavrusu var. Çok mutlu olacak, çok sevinecek. Gerçekten evlatlarına sarılarak. Bazılarınızın evliliği de monoton geçiyor. Eşiniz bir tarafa yatıyor, siz bir tarafa. Yani konuşma yok, sohbet yok. Bir durgunluk var hanenizde ya da bir yorgunluk var. Açılacaksınız ama yani bir kutlama düşünenler varsa evinde eşiyle, çocuklarıyla bir nebze neşeleneceksiniz. Bir nebze iyi olacaksınız. Sevgilisi olanlar çiçek alabilirler. Kutularda hediyeler gelebilir kapınıza. Gerçekten böyle aslında güzel olaylar da görünüyor. E, birisi de çok üzülüyor. Üzüntüsü nasıl? Sanki bir akrabası rahatsız, hastalanmış gibi. Yüz ifadesi o kadar üzülüyor ki bakın göstermeye fazla şeyim olmuyor ama şöyle de belki görebilirsiniz. Bakın arkadaşlar. Üzülen bir bayan. Gözü yollarda, gözü kapıda. Sanki sevdiğine böyle sarılmak, onunla kavuşmak isteyen bir bayan var. Kavuşacaksınız, hiç merak etmeyin, göreceksiniz. Çok az bir vakte kadar, 3 vakte kadar diyebilirim ki 3 gün ya da 3 haftaya kadar ondan güzel bir haber alarak sevdiğinize sımsıkı sarılacaksınız. Bakın şurada kavuşuyorsunuz, bir kavuşma var. Evet sevgili yaylar, sizler için içtim, kapattım. Sıra tablanıza geldi. Görüyorsunuz tablanızda size sıkıntı veren bir hanım veya bir bey var. Sanki sürekli sizinle didişen ya da sizi rahatsız eden birileri var. Bu sizi kıran ya da sizi rahatsız eden, böyle konuşmalarıyla, tavırlarıyla, size hareketleriyle sinir eden kim varsa etrafınızda, ailenizde sanki size böyle eğilip evet seni kırıyorum, seni üzüyorum ama seni de seviyorum diyecek. Şurada da hanenize bolluk ve bereket gelecek. Yeni yılda göreceksiniz cıvıl cıvıl geçecek bazılarınız için. Bazılarınız içinse yakınlarından birinin rahatsızlığı ya da yakınlarından birini kaybetmesiyle beraber hüzünlü geçirecek, normal geçirecek. Yeni yıldan sonra göreceksiniz ki daha bir iyi olacak, bazı şeyler netleşecek, işlerle alakalı, maddiyle alakalı.
Göreceksiniz. Bir de sevinç gözyaşınız olacak sevgili yaylar. Aralık ayı sonuna doğru ya da Aralık ayından sonraki Ocak ayına doğru göreceksiniz. Güzel haberleriniz de kapınızda. Evet sevgili yaylar, sizler için de 3 tane tarot kartımı şöyle bir çekeyim. İnşallah dilerim hepinize şans, uğur olur. Hepiniz mutlu olursunuz. Hepinizi gerçek anlamda çok seviyorum. Her zaman sizin desteğinize ihtiyacım var. Ben de size faydalı olabilmek için gerçek anlamda bir yol göstericisi olarak hislerimle, deneyimimle, evet, görüyorsunuz sevgili yaylar, maddi anlamda kazancınız elinizde, paralar cebinizde, çok güzel günler yakınınızda. Gerçek anlamda belirsiz olan her ne varsa ortadan tamamen kalkacak. Maddiyle alakalı bir beklentiniz var. Kafanızda soru bir işaretiniz mi var? Bunlar hepsi ortadan tamamen kalkarak bu maddi güç elinizde. Bakın artık elinizde, bunu sizden kimse alamayacak. Bu kısmet elinizde sevgili yaylar. Evet, bazılarınız ise biraz psikolojik olarak bir yıkım içerisinde olabilir. Özellikle bayanlar dualar ediyorlar. Bunaldık, sıkıldık ya da bu böyle mi gidecek ya da benim işim neden olmuyor, neden engelli, neden böyle? Hepsi ortadan kalkacak, göreceksiniz. Ferahlayacaksınız, boşuna üzülüyorsunuz. Hiçbir şey kaybetmiş değilsiniz. Tam tersi, bundan sonra kazanacaksınız sevgili yaylar. Evet, yapacağınız her iş neyse, kafanızda planladığınız neyse her şey aslında çok değerli, kıymetli görünüyor. Ama hangisini seçeyim diye çok kararsızsınız. Bence kendi bildiğiniz yoldan gidin. Kendi bildiğiniz işi yapın. Siz gereken mücadelenizi verin. Çünkü her şey sizin için güzel görünüyor. Herhangi bir şanssızlık yok. Herhangi bir kötü bir olay yok. Gerçekten bu altın kupaların hepsi size uğur getirecek. Tabii ki içinden farklı şeyler çıkabilir. Yapacağınız işlerle alakalı değişiklik olabilir. Ama hangisini seçerseniz seçin, İnanın hiç düşünmeden atılımı yapın. Çünkü hayırlı haberler kapınızda, hayırlı bereketli paralar kapınızda. Şans sizden yana olacak sevgili yaylar.
Evet sevgili yaylar, size Aralık ayında da bu şekil bakım yaptım. Ocak'ta da daha değişik bir bakımla karşınızda olacağım. Lütfen bana destek olun. Ben de size bir yol göstericisi olarak, deneyimlerimle size bir yol göstericisi olarak, bir ablanız olarak, bir kardeşiniz olarak desteklerinizi bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Allah'a emanet olunuz. Hoşça kalın.